Arkadaşlar ben Egemen. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Ee, e, bu bizim ilk videomuz olacak. Şu an bu Leon adlı e, şey Elif'in hesabı ve bunun bu, bu Brock'u da bir dakika önce çıkardık. Yani bu aslında bu benim hesabım. Ama ben bunu ikinci sınıfta kasmıştım. Yani öyle durmuş. Sonra Elif bir gün yükledi oyuna. Gel bu hesaba geç dedi Brawl Stars. Elif de tıkladı. Bu hesaba geçmiş. Bu da benim bir yedek hesabım. Bana da bu çıktı bugün. Ee, durun size hesabımı göstereyim. Ama bu yedek hesabım. Şimdi gerçek iki tane hesabımı daha göstereceğim. Bu da böyle. Sadece bir soru var. Bu benim. Ay nerede? Heh. E, bu benim gerçek hesabım. yetmiş yedi, yetmiş beş şey karakterli. Bunda ne şey efsanevilerim bayağı var. E, bütün şeyler var. Bir de General Egemen adlı bir hesabım var. on beş bin kupa. Ben bu hesabı üç yıldır giremiyorum. Ama girsem var ya, bu hesap fenaydı. Neyse arkadaşlar. Elif'le şimdi aşamalı mod oynayacağız.
Abi dur kapağını.
Aç. Ee, Elif hemen bir oyuna girsin. Arkadaşlar Elif kötü oynuyor. Ben iyi oynuyorum. Elif hazır ver.
Hı, oyun oldu.
Elif dur, hazır ver. Elif hazır versene.
Ben Aa bir şey diyeyim, ben yıkılırım.
Evet arkadaşlar, aşamalı moddayız. Ben... Neyse. Arkadaşlar biz geçen e, şey e, geçen şeyde ben şeye kasmıştım. Altına kasmıştım. Elif de bronzaydı, şimdi elmasa kasacağız. Elif ben sana bir şey diyeyim mi? Sen neyi al söyleyeyim mi? Bu ne be? Neyse arkadaşlar biz hızlıca bir maç daha gidelim. Birisinin bağlantısı kesilmiş. Hadi be.
Bir elmas kapmaca istiyordum.
Ay ben bunu hiç sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum. Hep karanlık. Bu Edgar olacağım. Ya da soğutucu adam.
Hmm, ben burada ne oynayayım? Gaz oynayayım.
Aa sen hep kızı seçiyorsun ama.
Ben seviyorum gaz. Elif sen git şeyi koru.
Hı.
Bizim bölgemizi koru bize.
Biz neyiz?
Bak sen burayı koru.
Ha, nasıl?
Ben kamerayı kapatayım arkadaşlar. Önemli bir yerde açarım.
Lan canım az.
Elif dakika bir gol bir. Allah ben de öldüm.
Dakika bir gol bir.
Neyse siz oraya hemen o adamların yerine gidiyorum.
Ha, Kuzey Pro çok iyi oyun.
Oğlum bunun şey çok yavaş doluyor ya.
Yani siz burayı kendi başınıza yapamazsınız. Sen de gelsene buraya bebe.
İyi ki de Kuzey Pro'yu öldürdüm. Abi.
Elif. Bir bana yardım etseniz var ya. Al. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Oh, elmas kapmacı.
Hemen elmas kapmaca başka bir şeydeyiz.
Bu sefer vıcı vıcı olacağım.
Arkadaşlar ben gazı çok seviyorum. Yani zaten dokuz seviye olanlarda bir gaz var en iyi. Şimdi de Shelly var.
Ama ben neden Spike seçemiyorum açıklandı.
Çünkü dokuz seviye değil.
Uf.
E sus sen oyununu oyna.
Ben vıcı vıcı. Lan ölüyor.
Karşı takımda Meg var. Eyvah.
Karşısında
Oğlum Meg çok fena oynuyor ya.
Max şey geldi mi alıyor. Max'i öldürün. Aa öldü.
Helal Elif.
Aa öldürdüm. Lan abi yardım et ya.
Hepsi bunlar.
Şu şeyi öldürün.
Ya üf.
Makineliye.
Elif sen git oradaki elmasları al.
Aldım. Abi yardım et, canı çok az.
E ben elmas aldım baya.
Kaç.
Beş tane elmasım var.
Abi sana bunu. Bak ben sana söylüyorum, tamam mı?
Şunu öldürürüz. Elif bana bir elmas lazım.
Al al al.
Ben tamam ben saklanıyorum. Evet arkadaşlar bu turu da aldık. Eyvah ayı yerimi biliyor. Gelsene zaman bebeler.
Hayırdır lan? Hayırdır?
Hadi yallah yallah.
Yine oynuyor muyuz?
<gasps> Bir maç sonra ben gümüş oluyorum.
Yine oynuyor muyuz?
Arkadaşlar başka videoda da e, kupa kasarız.
Aa Ender.
Oo. Lan! Ha.
Kostüm geldi.
Lan destansıdan kostüm verdi Elif'e. İyi bugün şanslı. Hadi Elif hazır.
Aa dur.
Al hediyeni. Ne gelmiş? Yüz. Hadi. Arkadaşlar Elif Lili açıyor. Hadi neyse hadi Elif hadi hazır. Bunu da kazanalım.
Elmas kapmaca lütfen ya. Sıcak bölgenin nefret ediyorum.
Oo ben çok seviyorum bunu.
Vıcıcık olacağım. Bizim takım
Aa bizim Emz çok güçlü. Tamam biz bu maçı kazanırız.
Ems çok güçlü.
Evet. Elif sen Emz'i bilmiyor musun? Çok güzel.
Bu parfümcü kız değil mi?
Evet parfümcü kız.
Uf, yenildik.
Niye?
Edgar var.
Ne alakası var?
Edgar aslında kolay ya. Öldürülür. Ben bunu çok seviyorum ya. Çıkmayın. Lan Emperor çok çıkıyor.
Oha, Edgar hepimiz aldı lan.
Koşun.
Elif içeri vursan. Vur bayağı içeri at hepsini.
Lan evet. Ha, bak seni döverim derken o böyle.
Abi ya. Tamam yenildik ya.
Tamam. Hedefim Edgar Noel. Lan.
Arkadaşlar maç çok kıran kırana geçti sonlara doğru.
Yine oynuyor muyuz?
Biz bayağı çevirdik.
Yine oynuyor muyuz?
Evet oynuyoruz. Hızlı.
Ya ben ya abi.
Hazır ver. Ha, vermişsin. Neyse arkadaşlar işte biz çevirdik bayağı seksen yaptık da adamlar ilk başlamıştı.
Edgar.
Haritaya bakalım. Burada tamam bir şey alalım.
Ben Edgar'ım.
Kas alalım.
Aa sen hep ama onu seçiyorum.
Ben Gus'ı seviyorum herif. Her modda çok güzel oynuyor.
Ben de Edgar'ı çok seviyorum.
Ha, evet Edgar'ı seviyorsan sev. Hemen hemen hemen.
Allah sümüklü küçük çocuk var. Soygun mu oynuyoruz, yaşasın.
Sus Elif. Ben yandan gidiyorum.
Ben sıkıcı. Ben sümüklü. Ha? Abi bunlar bana dalıyor.
Tamam ben kasalarına vurdum iki tane.
Hmm, M M.
Aa, biz naneyi tüfekten yedik.
Sakın öldürmeyin. Ha? Bu bombacı beni çok yoruyor.
Oh be.
Ya bu sümüklü çok fena.
Evet arkadaşlar aldım. Ah, Colette delirdi.
Ben de.
Tamam biz bittik bittik.
Yine oynuyor muyuz?
Oynuyoruz. Evet arkadaşlar.
Aa bu
Hemen biz maçın sonlarına doğru sizlere şey yapalım. Arkadaşlar maçı kazandık.
Lan! Gümüş olmadı. Bir maç sonra gümüş oluyorum. Bir maç kazanmamız lazım.
Yine oynuyor muyuz?
Evet.
Ben hazırım.
Hadi hızlı hazır at Elif. Elif sen de bu maçı kazanırsak yumurta açıyorum. Oo arkadaşlar ben burada Shelly çok fena ya da Ash oynayacağım ya.
Sol.
Ya da Shelly oynayacağım.
Ya Shelly ben oynayacaktım.
Elif ben aldım Shelly'yi. Sen Edgar al. Şimdi arkadaşlar gümüşün e, kademe kademe şeyini açacağız.
Abi kaleye girmemiz lazım değil mi?
O şu sütunun şey güzel ha.
Kutu yine bizi bırakmadı ya. Ben köşeden köşeden sağdan soldan gidiyorum.
Lan beni nereden gördün? Tamam. Elif sakın geçirme. Vur. Sakın geçirme.
Ben birisi koruyor onu. Koruyor onu abi.
Ya ulti boşa gitti galiba. Elif hadi geçirme Elif. Hadi lütfen. Bakın ulti kullanma Elif. Ulti kullanma. Tamam yürü Elif yürü.
Top al. Ben korurum seni. Abi koş. Ben alırım topu.
Tamam. Abi şunların şeyi çok geç dolu. Elif vur. Tamam.
Ya topu tutu.
Elif sen git oyununu oyna şu an.
Topu aldım.
Yeniliyorsun. Git kaleye git. Kaleye git. Buraya değil kaleye.
Ya ayı saldırıyor.
Yürü kaleye.
Öldürdü beni bir.
Tamam ben bayağı vurdum oradakileri. Aa, gol yedik. Elif tut onu. Bak ulti kullanma. Vur Elif. Elif topu hayır.
Öldü.
Elif.
Ya benim.
Kaybetmememiz lazım bunu.
Ya bak bunlar deli gibi saldırıyor. Edgar ben sana istemedim. Topu al.
Yemin ah yedik ikinci golde. Elif tut onu hadi lütfen tutarsın belki.
Bak ben doğmadan geliyorum.
Of. Neyse arkadaşlar biz o yendiğimiz maçı göreceksiniz siz şimdi. Hadi e, yani yendiğimiz maçı göreceksiniz.
Hadi lan.
Evet arkadaşlar kazanıyoruz. Bir tane soygun maçını. Şu hemen şurada var.
Ben artık söylüyorum.
Şöyle. Kazandık. Yıldız oyuncu. Lan! Yine bir maç. Aa, Elif sen ödülünü aç bakayım.
Godzilla oynayacağım.
Evet arkadaşlar bu konuluk video bu kadardı. Diğer videomuzda bu sefer gümüş olacağız. Söz veriyorum. Hadi görüşürüz ve bay bay.